Evet, merhaba kardeşler. Şu nenelerin oturmasında benim kızı evlendirdik ya. Şimdi onun ikinci bölümüne geçiyoruz. Dıt dıt dıt.
Kız, ne yaptın ha? Gel eve gidiyor. Şimdi otur şuraya. Eve geldik. Şimdi sen biraz alıştıralım. Annem diyor ki bu çocuk iyice dövülmeliymiş. Aklı başına gelmeliymiş. <laughs> Şimdi senin işin bitti. Neyse bakalım. Şimdi seni döveceğiz. Tok! Tok! Tok!
Ne oluyor burada değil mi?
Kız bayıldı.
Ne oluyor burada değil mi?
Bir şey olmuyor. Uykuya daldı.
Ay, dövdün mü?
Yok yok, uykuya daldı.
İyi, dövdün mü?
Hem biraz.
İyi, iyi hoş. Ellerine sağlık damadım.
Biraz öldü de.
Ay. Bakayım kız, kalk kız, kalk. Yemek gel, yemek hazırla. Kayın, kayınvalidem gelecek. Kalk kız, yemeğe kalk.
Kalk dedim sana.
Ay, yok.
Ben biraz döveyim mi şu kızı? Uyanması için.
Ha, bir tane tokat yapıştır da uyanır.
Çok.
Ha, kalk kız. Ay, kayınvaliden gelecek, yemek hazırla. Hadi.
Ama şimdi yere
Gel damat, gel biz seninle konuşalım gel. Damat gel bakayım.
geldim. Şu kızı iyice dövüyor bende bu aralar. İyi oluyor mu?
Ay dövmeyeceğim böyle arkadaşlar annem görürsün. Anne de yemek yapsın. Ben senin çocuğun.
Hizmetçilik mi yapsın?
Bir de çocuk yapsın.
Ben bir, bir dövdüm yalan izi görüyor. Duydun mu? Gördün mü işte?
Ee, iyi olmuş, iyi olmuş, yap yap.
İyi oldu bence de ya. Bu çocuk dövülmeli. Neyse.
Ay bu ne kız?
Çaydanlıklar nerede, biz ne içeceğiz? Allah Allah.
Kahve önce servis edilir, görgüsüz. Hiç öğretmedim mi ben sana?
Sen biliyorum sen şey.
Hadi yap.
Sus! Seni çok çok. Dövdüm, iyi oldu değil mi ana?
Ay iyi oldum ya, sevdin mi gelini?
Evet, sevdim.
Ay, ay ellerine sağlık kızım valla.
Çok teşekkürler. Çok zahmet etmişsin. Şeker de atacağım, gitmiyorsun. Allah Allah. Öyle dur bir iki saatte, Allah Allah, ne olacak?
Ay. Ay.
Dur, sakın gitme dedim sana. Çok güzel olmuş. Kız, Allah Allah. Bu kadar kahveye kim yapabilir ki şişli? Altına mı yaptın bu kahveyi bana böyle verdin? Tuvaletten mi yaptın? Ye! Allah Allah.
Bu nasıl bir kahve ya?
Aynen be, iğrenç olmuş. Ay hoş ay.
Allah Allah. Ben bir tane göndereyim şu kızı, ben eve cinayet
Kız gel bir tane, sen güzel kayınvalide dayağı yedin mi hiç? Ay kız benim bir tane seni döveyim de aklın başına gelsin.
Yapma. Bak ben zaten onu çocukla evlenmek istemiyordum.
Sus. Sus. Sus seni çıldırtma. Ah ah ah. Ay çil hadi yürü git. Annenin birazcık evine git de anneni gör bari. Hadi kız. Din dan doy. Ay kim geldi be? Ay bak bak ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Çıkırt. Kız sen mi geldin? Geç geç şuraya gel. Gel. Ay benim de akşam yemeğim yoktu ya. Bir tane yemek yaparsan iyi olur.
Hı hı, yapayım anne.
Hadi yap. Sushiciler gelecek. Ona, öyle ona göre yap.
Kimler gelecek dedi?
Sushiciler. Sushi mi? Fushi mi? Balıklar gelirmiş yoksa.
Tamam anneanne, bir kişi mi gelecek?
He ya, hatırlamıyorum ki diyor.
Tamam o zaman yemek ve kahve çaylar hazır ya.
Yaşlandık artık.
Anne al bakalım.
Ay dur kız dur. Dur bekle. Yemeğe ellerine sağlık.
Şu tabağını da e, fasulye pilav.
Bu ne kız? Iy, iyi hadi neyse koy şuraya. Hadi gel.
Şuradan karabiber atmak ister misin?
İyi hadi atayım.
Din dan dan.
Ay bu kimmiş be? Bak kız bir tane kapıya.
Sushi. Tamam anne.
Sushici mi geldi acaba?
Çıkar sushi, sushi.
Merhaba, sushici geldi. İlk önce bir taramamız lazım. En son bir şaka yapmışlardı da bize. Bir yerlere bakalım. Burada bir şey yok. Daha aramamız lazım. Hmm, bakalım. Merhaba hanımefendi. Burada bir sıkıntı var mı?
Merhaba oğlum. Sen ne için geldin? Su mu, fuşi mi için?
Sushi.
Fuşi fuşi değil mi?
Ha evet, evet, evet. Ee, biraz yanlış söyleyebilirim.
Fuşici gel, fuşici gel otur şöyle gel.
Ee, hanımefendi bu ne kız?
Sen de ne? Fuşi. Sus.
Sushi getirdim. Ah!
Iy bu ne be? Fuşiymiş. E?
Çiğ balık anne.
Iy.
Sen istedin ya sushi'ye sipariş verdin. Aa, ne ayıp. Ben bunu ben bunu kaçtım yüzüne yapıştıracağım.
Sana ayıp be. Yürü git evine. Yürü. Yürü.
Çok. Ah.
Ah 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 ah.
Anne.
Bir daha da gelmeyeceğim buraya.
İyi misin?
Yürü İşte sen bile gö- getir biraz Sensin de.
Git. Git lan. Köpekler.
Yürü.
Anne ben odama geçeceğim.
Hadi geç kızım da evine git, kocan merak eder.
Yok anne, onlar benim izin verdiler.
İyi birazdan gidersin.
Tamam ben.
Ay bari ben de kızımın evine gideyim. Odasına bir tane bak bakayım. Ay bir tane bakayım, şunu koyayım bari.
Ding dong.
Ay kim geldi yine ya?
Benim geldim.
Çıkırt hoş geldin damat.
Hoş buldum ben Ankara. Hayırlısı.
Merhaba gel, gel şöyle otur.
Bekle, ee, bir şey aldım da buldum.
Ben şurayı bir tane toplayayım da ondan sonra bir bakayım sana.
Bu kız ne yapıyor?
Bilmiyorum ki odasında ya. Oynuyor herhalde, bir şeyler yapıyor, bilmiyorum.
Ben bir bakıyorum şuna, sen bizi yanlış bırak. Az sende yapacağız biz.
Tamam ben şurayı toplayayım da damat dağılmış.
Hatta e, sen git.
Tuh!
Ne oldu?
Tuh!
Ay ne oldu be?
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Ben bir tane şey alıştırması yapıyorum da davulu. Kızın şu an uyuyormuş odasında, o yüzden sesi çıkmıyor.
Hmm, iyi.
Tamam mı?
Tamam.
Ee, birazcık daha rahatsız et, e, etmezsen biz birazcık daha şey yapacağız da onunla. Biraz uyurken bakacağım. O bir şeylerine test edeceğim.
Tabi bak bak damat.
Ya da ben gireyim. Ya da...
Senin, senin karın çalıştı. Tabi bak damat. İstediğini yapabilirsin.
Hmm. Ha, istediğimi mi?
Aynen ben birazcık yatacağım da Müge Alı var da Müge Alı.
Şu an çok yavaş yavaş şu an bağırıyorum. Şu an ses duyulmuyor.
Ay. Ay Müge Anlı da bunlar da ne bağırıyor. Başımı şişirdi.
Ben şurayı kapatayım zaten bıçakladım kızı istemiyordum.
Ay.
Ben şurayı bantlayayım, hiç kimse koymasın. Kılıcı da alayım şuradan atayım.
Damat.
Ha? Ne oldu?
Ee, ne oldu?
Hiçbir şey etmeyeceğim.
Baktın mı? İyi bugün yazık kız burada kalsın da ben yarın sabah gönderirim.
Baktım baktım. İyi iyi, sen bir şey diyeceğim de bu öyle hiç uyandırmadı. Bana dedi şöyle fısıldayarak dedi ki bugün çok yoruldu. Dört yıl uyuyacağım dedi.
Dört, hayır bir.
İyi hadi bari damat.
Öyleydi bana. Yani biliyorsundur değil mi? Hadi ben gidiyorum.
Ay. İyi hadi git damat, hadi güle güle. Ay ben de şu kıza bir tane bakayım, merak ettim. Ay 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 elimde tutuluyor Müge Anlı'yı dedikten sonra. Kız! Anneciğim, ankacığım. Kız, kız, ay ben bir yakan tutar.
Ay, ay kız, kız, kız. Ay, kızım, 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 kızım. Kesin oğlan öldürdü ben kızım. Kesin. Annem, annem, kalk, kalk, kalk kızım, kalk. Ay. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşürüz.